Öncelikle şunu söyleyeyim, hiç uyumadım. Asla gözüm, şu gözümün haline bakın, sağ gözüm zaten iyicene şişti. Hiç alışık olduğum bir şey değil. Mübarek ayında hepinizden çok özür diliyorum ama benim hiç suçum yok. Ben işinde gücünde, evinde ailesiyle olan bir kadınım. Annem aradı dün gece. Hayırdır dedi. Sabah kısa, kapat sabah arayacağım dedim. Konuşamadım. Utancımdan konuşamadım. Kusura bakmayın tekrardan. İnşallah bulunur. Herkesin başına gelebilecek bir şey. Yeni ürünüm çıkmış. Kendi kozmetik markamı baltalamaya çalışırlar. Bana benimle uğraşmaya çalışırlar. Kimseyle de konuşmuyorum, etmiyorum ben. Özür diliyorum tekrardan. O Twitter'daki o yorumla insanlar, kimisi çok makara geçmiş, gülmüş ama hiç benlik makaralar değil bunlar. Hiç alışık olduğum şeyler değil. Tekrar tekrar özür diliyorum. Gerçekten çok özür diliyorum. İzleyenler zaten bilir. Benim takipçi kitlemi de bilir. Allah'tan zaten takipçi kitlemin çoğunluğu kadın ve olgun kadın. Ne olur. Öpüyorum hepinizi. İyi Ramazanlar diliyorum. Kendime geleceğim, söz veriyorum ve gerçekten o köpek suratlıyı bulacağım. Allah bin kez belasını versin inşallah. Tövbe yarabbim.